Abimin sırtına vuruyor bak. Elif'in babası değil mi o? Alırsak Elif'i de alacağız. Olmaz o. Ben şimdi buradan seçeceğim. Sen niye arkadaşını satıyorsun? Okey. Нет, нет, все хочешь, просто я смотрю, какого кто буду. И nerede, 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 nerede? Vallahi ben sola doğru. Ya gel sen gel hadi. Gel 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 gel. Sen zaten sen zaten üç gündür aranıyorsun. Wanted yapmışlar abime. Gel abi buyur. He. Tamam abi sen gel ya sen gel. Zaten Nuri Alço'ya da benziyorsun. Gel abi gel. Ver Nuri Alço'yu ver. Gel abi gel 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 gel. Oo hazırlıklı gelmiş. Alkışlar Türkiye. Okey okey okey. Arkadaşlar bir sürü yerimiz var. Siz niye oturmuyorsunuz? Bak orada bir sürü boş sandalye var. Şöyle birbirimize yardımcı olalım da bak burada ayakta bekleyen misafirlerimiz var. Bir sürü boş sandalyemiz var ortalarda. Okey. Değerli misafirlerimiz dört tane erkek hazır. Abi yalnız kaçarsan ayağından bağların ona göre ha. Yani ona göre çünkü yani sahneye çıktın mı burada yetmiş sekiz milyonun kurban kesmeyen kesimini temsil edeceksin. Yani büyük bir kesimi. Yani yetmiş sekiz milyonun kurban kesmeyenin hepsi burada. Ona göre. Okey. Değerli misafirlerimiz şimdi erkekleri tanıtıyorum. Сейчас я представляю мужчина. So, now I will present the gentleman of uh, Armas Resort. Okay. Numero один, bir numara, number one. Bu akşam buradan bir mister çıkarmayın, ben göreceğim sizi Türkiye. Oğlum yere yatın lan. Onlar da kurban kesmemiş. Okey, numero один, bir numara Ukrayna. Как тебя зовут?
Э, Тимур.
Timur. Да ты Georgia, да?
Нет.
Армения?
Нет.
Македония?
Нет.
Bulgaria?
Нет.
Окей, попал. Узбек.
Папа?
<laughs> Узбек. Окей, Тимур, ты откуда?
Киев.
Киев где?
Украина.
Молодец. Громко аплодисменты. Number one, bir numara, numara один. Ukrayna.
Okay, number two. İran desteği, İran desteği, desteği İran. İran desteği, desteği. Ya sizin dilinizde desteği el kaldır demek mi? He. Ya nasıl bir olaydır? Beş dilde derdimi anlatamıyorum. Kendi dillerinde de anlatamıyorum. Desteği İran. Ha. Okay. Normal, normal. Number two, İran. İran, uh, what's your name? İsmek Şin.
Ali Erbi.
Where are you from?
İran.
Ali Erbi. Ali Erbi from Iran. Number two. Громко аплодисменты. İran. Okay. Okay, number three, Lithuania. Lithuania. No Lithuania. Yes, Lithuania. Abi bunlar üç kişi ama azınlıklar. Azınlıklar ama çok baskın olacaklar bunlar. Number three, Lithuania. Ee, по-русски или по-английски? Okay. Wie heißt du?
Adomas.
Thomas, это по-немецки было. Окей, Thomas, ты откуда? Adomas. Adomas. Vallahi bir şey değil ha. Bak Adomas diye isim var. Ben Kokoreçi duydum abi. İsmin ne dedim? Kokoreçi dedi. Dedim herhalde babası rakıdan sonra koymuş ismini. Okay, Adomas, e, ты откуда? Where are you from?
Lithuania.
Lithuania. Громко аплодисменты, büyük bir alkış alalım. Number three, Lithuania. Okey, şimdi sıra üç numarada Türkiye, Türkiye, Türkiye. Herkesin sattığı adam. Bütün parmaklar onu gösterdi. Şuradaki çoğunluğun hepsi seni sattı. Oğlum Nuri Alço değil miydi lan bu? He. Adama bari peştemal falan da verseydiniz. Okey, dört numara number four. Türkiye, elleri gören Türkiye. Abi bak bunların hepsini temsil ediyorsun ha. Ona göre. Yani işin zor. Türkiye bak destekleyeceksiniz bu arkadaşı. Yani bu kurban kesmeyen bütün kesimi temsil ediyorsun. Hepsinin günahı boynuna.